Biliyorsunuz Batman iline bağlı fıstıkların en çok olduğu alan olarak Çevrimova köyümüzdür. Şu anda Çevrimova'dayız. İşte arkadaşlarla beraber çiftçilerimizden, fıstık eken çiftçilerimizden ben her zaman şunu söylüyorum. Çiftçilerimizin fıstık ektikleri zaman çok dikkat etmeleri lazım. Özellikle birinci sınıf tarım arazisine fıstık ekilmemesi yönünde ikazlarımızı burada da tekrarlıyorum.
Aynen, zaten biz onu vatandaşa anlatıyoruz.
Çünkü bir zaman gelecek böyle giderse biz buğday ekecek arazi bulamayız. Dolayısıyla köylülerimizden de benim üreticilerimizden de ricam özellikle böyle engebeli arazilere fıstıkların ekilmesi çok önem arz ediyor. Sonuçta birinci sınıf tarım arazisi çok önemlidir. Dünyada artık biliyorsunuz buğday sıkıntısı var. Şu anda biliyorsun Rusya-Ukrayna savaşından dolayı buğday fiyatları epey yükseldi. İleride başka bir şey olursa biz buğdayı bulamayız. Onun için fıstık önemli bir üründür ama fıstığın ekildiği arazi de çok önemlidir. Birinci sınıf tarım arazilerimize önem vermemiz lazım, dikkat etmemiz lazım.
Başkanım, bugünün e, etkinliğin anlamını anlatır mısınız bize?
Biz tabii biliyorsunuz danışmanlarımız var.
Çevrim
Bizim Ziraat Odası danışmanları var. Bu danışmanlar Tarım Bakanlığı tarafından destekleniyor ama odamızdan kalıyorlar. Biz bunlarda haftanın bir günü veya ayda iki üç defa köylere gidiyoruz. Bugün de işte bu fıstık ekilen bu köyümüze, Çevrimova'ya geldik. Buradan da Yeni Pınar'a geçeceğiz. Yeni Pınar da Beşiri'ye bağlıdır. Oraya da geçeceğiz. Orada da işte fıstıkçı arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Bütün çiftçilerimizle görüşeceğiz. Sorunlarını e, alacağız. E, bu sorunları netice itibariyle başka taraflara iletmek için biz e, şu anda burada bulunuyoruz. E, kendileri de bizi misafir etti. E, kendilerine ben huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Bize teşekkür ediyoruz, saygılar
Sağ olun.
Evet, sağ ol.
sunuyoruz.
Tamam.
Hoş geldiniz, tekrar bekliyoruz.
Bunu şey verin. Başkanım.
Başkan konuştu zaten, başkanın konuşmasını istiyorum.
Öyle mi? Tamam.
Başkanın konuşması.
E, tamam. Tamam.
Yok yok, yeterlidir. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Oldu peki. Sağ ol.
Tekrar bekleriz.
Şu anda budama zamanı Reşat.
Muhtar.
Siz gelince biz daha şey oluyoruz.
Muhtar konuş.
Mesela
Sesini tut. Biraz yakınlaştır.
mesela şu anda bütün gelen arkadaşlara hoş geldiniz, safa getirdiniz. Tekrar gelmenizde bir yani seviniyoruz, hoş karşılıyoruz. Tabii başkanın başkanın dediği şekilde biz tarım arazinin birinci sınıftakini önemsemiyoruz. Ee, yani bugün yarın buğday sıkıntısı olmaması için tabii ki elbette engeli arazimizi fıstığa e, yönlendirsek daha mantıklı olur. Başkanın dediği gibi çok teşekkür ediyoruz. Ee, tekrar herkese saygılar, e, tekrar hoş geldiniz diyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Bunlardan biriyle
Bir danışmanlarda da istersen Kazım, e, yeğenim e, burada Kazım, yeğenim sen de bir şey arkadaşlar diyor söylesin yani bu budamayla ilgili, eğitimle ilgili istersen e, Çağdaş yapalım.
Kazım abi.
biraz yakın tut.
Şimdi bugün çevre, merkeze bağlı Çevrimova köyünde Mehmet Emin Bingöl ve Misbah Bingöl'ün bahçesindeyiz. Budama ustalarımız gelmiş bugün. Budamasını yapacağız. Budama bittikten sonra yani mineral yağ dediğimiz kışlık yağı uygulayacağız. Gelecek senenin mahsulünü korumak amacıyla. Geçen sene e, kuraklıktan dolayı ağaçlar sürgünleri çalışmamış durumda. Bu sene inşallah güzel bir yağmur yağdı. Önümüzdeki sene rekolteden daha verim alacağımızı tahmin ediyoruz. Aşı kontrollerini yapıyoruz çevre bahçelerde, merkeze bağlı köylerimizde. Budama kontrollerini yapıyoruz. Budama kursları, aşılama kursları devam ediyor. Her sene bir köyde aşılama veya budama kursu düzenliyoruz danışman arkadaşlarımızla beraber.
Evet, teşekkür, teşekkür ederiz.
Bu şekilde.
Sağ olun. Tamam.
Misal ürün zaf geldi ya.
Yani ürün fazla baran nahat
Ha, par neş buraya gel.
Kes, şuradan kes bir kes bir fotoğraf çeker.
Ne goma avne da. Kodema avda.
Par
Nana kodema av, e hene kavuma avda.
avada saber bir fayda kazım.
Buradan kes. Ha, bunları kes, bu yakın.
Sürgüne çalışma yalnız o senenin mahsulünü biraz daha şişirir, daha
Yeğenim sulandığı zaman şey bitiyor mu? Tadı madı kaçıyor mu su? Hani böyle. Yok. Yani su verdiğin zaman.